Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Videonun konusu belli. Yani başlıkta okuduğunuz başlık. Şimdiki YouTube'daki kısıtlamalardan dolayı söylemeyeceğim. Bununla mı alakalı bilmiyorum. Daha önce bu videoyu çektiğimde ihtar yedim. Bir de ekrana e, bağlantı linkini yazdığım için de ihtar yedim. Açıklamalara yazacağım. Kart bıraktığım tek yorum o olur. Yani link bağlantı olur. Şimdi indirdiğimiz dosyayı açıyoruz. Dosyanın içinde şöyle bir exe dosyası var. Bunu masa üstüne bıraktım. Siz eğer Windows Defender kullanıyorsanız, hata verir falan diyorsanız devre dışı bırakabilirsiniz. Ben de şu an yüklü müydü? Kapalı zaten. Buraya tıklayacaksınız. Ayarları yönet deyip bunu kapatacaksınız. Bunu çift tıklayarak açıyoruz. Windows böyle bir şey çıkarsa, yani Smart Screen çıkarsa ek bilgi deyip yine de çalıştır diyoruz çıkan uyarıya. Ben Windows Defender'ı kapattım diye hatırlıyorum, o yüzden şey yapıyorum. Zaten bir hata vermedi şu an. Muhtemelen çalışmıyor bende. Normalde şu kısımdan bir bildirim gelir. Tamamdır. Bu kısımda bir bildirim gelecek sizde. Ben de Windows bildirimleri kapalı. Çok fazla bildirim geldiği için kapattım. Artık bu kurulum dosyasını silebilirsiniz. Bunu da aynı şekilde silebilirsiniz. Şimdi internet olanla şimdi bu programı çift açıyoruz. Yani nereye gitti uyarı? Böyle bu uyarı çıktı. Evet diyorum buna. Türkçe tamam. Yanında sitene, sitesi açıldı programın. Şimdi program açıldı gördüğünüz gibi. İlk önce bir ayar çekeyim ben size. Seçeneklere tıklayın. Bağlantı. Varsayılan azami bağlantı sayısı otuz iki yapın bunu. Tamam deyin. Bu kadar. Bunu kapatabilirsiniz. Şimdi tarayıcıya nasıl tanı tanıtacağınızı göstereyim. Bir saniye. Tarayıcıya geldiğinizde böyle uzantıyı aç diye bir kısım gelecek. Buna tıklayın. Tamamdır. Uzantı artık açıldı. Siz herhangi bir YouTube videosuna girdiğiniz zaman, bir tane YouTube videosu açayım size. Böyle bir YouTube videosuna girdiğiniz zaman bu kısımda indirme butonu çıkar. Bir. Öncekinde subtitles yazıyordu, yani altyazılar yazıyordu. Biz altyazıları indirmeyeceğiz, videoyu indireceğiz. Yenilediğimde düzeldi. Bu video dosyasını indir diyorum. Buradan indirme çözünürlüğü seçiyorum. İndirmeye başlat diyorum. Gördüğünüz gibi indiriyor. Normalde yani gene çok fark etmiyor. Yaptığımız ayar birazcık da olsa fark ediyor. Daha az indiriyor birazcık da olsa. Şu an indiriyor, göstereyim size. İndirme yaptığı zaman Şöyle şöyle size klasörler oluşturuyor. Otomatik olarak. Compressed dediğinde genelde RAR dosyalar olur. Video dediğinde indirdiğiniz videolar olur. Document dediğinde P D F dosyalar olur. Müzikte zaten M P üç, WAV gibi dosyalar olur. WAV video muydu hatırlamıyorum şimdi. Programsa da exe uzantılı ya da setup dosyalarınız olur. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Bir arkadaş yorumlarda istemişti. Şimdi anca çekebiliyorum. Video bu kadar da umarım işinize yaramıştır. İyi günler.